Herkese merhaba. D J I Terra video serimizin üçüncü bölümünde Mesh Model ve nokta bulutu nasıl üretildiğine bakacağız. İlk videomuzda fotoğraflarımızı D J I Terra programına yükleyerek hiç yer kontrol noktası kullanmadan nasıl iki D map kategorisinde ortofoto ve D S M elde ettiğimize bakmıştık bir. İkinci videomuzda ise yine iki D map kategorisinde bu sefer yer kontrol noktalarımızı sisteme dahil ederek bir projemizden ortofoto ve D S M datası elde etmiştik bir. Şimdi ise yine aynı fotoğraflarımızdan, yani Phantom dört R T K'da iki D fotogrametri yöntemiyle elde etmiş olduğumuz doksan derece nadir görüntülerden bu sefer nokta bulutu ve mesh model üretimine bakacağız bir. Biraz önce bitirmiş olduğumuz projede bakın aşağıya bir simge attı. Bu bizim iki D Reconstruction'ımızı bitirdiğimizi söylüyor bir. Şimdi tekrardan Reconstruction ekranımıza gireceğiz. Fotoğraflarımızın çekim yerleri ve alt tarafta ise ortofotomuzu görüyoruz. Bu sefer proje tipimizi iki D map yerine üç D modele çekiyoruz. Bakın üç D modeli bir çektiğimiz zaman normalde eğer bir projemizi bitirmiş olsaydık otomatik olarak model dosyamız açılmış olacaktı. üç D modelimizi seçtik. Senaryo seçimimiz yine normal. Çözünürlük durumumuz high'da, yani yüksekte. Şu, e, hesaplama yöntemimiz standalone olarak kalacak bir. Çıkış koordinat sistemimizi tekrardan TUREF yirmi yedi olarak işaretliyoruz. Eğer otomatik olarak gelmezse listeden TUREF T M yirmi yediyi seçtik. Geri geliyoruz. Buradaki en önemli kısımlardan bir tanesi şu. Projeyi Start Reconstruction diyerek, yani başlatmadan önce Reconstruction Output'taki çıkış dosyalarımıza tıklıyoruz. Buradan nokta bulutumuzu açıp L A S dosyasını, model dosyamızdan ise O B J ve P L Y dosyalarımızı aktif ediyoruz. Bu şekilde D J I Terra prosesi bitirdiğimiz zaman elimizde L A S dosyamız, modelimize ait O B J ve P L Y dosyamız. Eğer C B S ile ilgileniyorsanız, çalışıyorsanız ise ve ArcGIS kullanıyorsanız I üç S dosyamızı ise aktif ederek bir yine S üzerinde bu dosyamızı da kullanabiliriz bir. Bütün seçeneklerimizi işaretledikten sonra Start Reconstruction diyerek bir artık projemizin üç boyutlu modelin üretimine başlamış oluyoruz bir. Şimdi çok az bekledikten sonra çıkacak sonuç dosyalarına hep beraber bakalım. Evet, üç boyutlu model üretimimiz ve aynı zamanda nokta bulutu üretimimiz tamamlandı. Hemen Quality Report'umuza bakıyoruz. Zaten yer kontrol noktalarımızı işlemi yapmıştık. iki D map yaparken hassasiyetlerimizi tekrardan gözden geçiriyoruz. yüz kırk beş tane fix fotoğrafımız vardı ve bütün bu işlemlerin hepsini yaklaşık yirmi bir dakikada bitirmiş oldu. Bunu kapatıyoruz.
doksan derece nadir görüntülerle yapmış olduğumuz bir uçuşun hem ortofotosunu hem D S M dosyasını elde ettik. Yer kontrol noktalarımızla datamızı proses ettik ve aynı zamanda da üç boyutlu model dosyamızı da oluşturmuş olduk. Ekrandan Point Cloud'umuzu seçtiğimiz için Point Cloud dosyamızı, evet şu an projedeki nokta bulutu dosyamıza bakıyoruz. Nokta bulutunun yükseklik olarak sınıflandırılmasını şu an izliyorsunuz. Yüksek yerlerin kırmızı, kotun daha düşük olduğu yerlerin kırmızıdan yeşile doğru nasıl gittiğini ekranda görüyorsunuz. Ve bu da bizim yapmış olduğumuz üç boyutlu model dosyamız. D J I Terra fotoğraflarınız doksan derecede yani nadir görüntüde çekilmiş de olsa model konusunda, e, çok başarılı bir yazılım bir. üç video şeklinde hazırladığımız bu video serisinde, e, hem doksan derecelik fotoğraflardan ortofotomuzu oluşturduk hem model dosyamızı oluşturduk bir. Şu an ekranda da bu oluşturmuş olduğumuz modelin ne kadar başarılı ve kaliteli bir model dosyası olduğunu da ekranda şu an rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu kaydetmiş olduğumuz dosyalarımızı ise erişmek isterseniz buradan geri geliyoruz. Bakın, e, ilk başta burada sadece iki D Construction Completed uyarısı vardı. Şimdi ise ise üç D Reconstruction Completed uyarısı geldi. Aşağıdan dosyamızı aç diyoruz. iki D map'i bitirdiğimiz zaman sadece map menüsü açılıyor. üç D'yi bitirdiğimiz zaman ise projemizin klasörlerine Models diye bir sekme geliyor bir. Models'in içerisine giriyoruz. Yapmış olduğumuz dosyalar, Las dosyamız burada. Geri gelelim. O B J dosyamız ve texture'ları, P L Y dosyamız, point dosyası ve I üç S dosyamız buradadır. Tekrardan D J I Terra'mıza geri dönelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.